Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Aziz müminler, bugün Hicri bin dört yüz kırk ikinci yılının birinci ayı olan Muharrem'in biri. Bu tarih yaklaşık on dört asır önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslümanlarla birlikte Mekke'den Medine'ye hicret ettikleri tarihtir. Bugün bize düşen bugünü ve bu tarihi kutlamaktan ziyade on dört asır öncesine giderek hicretten önceki süreci, hicret sonrasını ve hicretin asıl gaye ve amacını irdeleyerek bugünümüzle mukayese ve muhasebe yapmaktır. Değerli kardeşlerim, bilindiği üzere Resul-i Ekrem Mekke'de dünyaya geldi. Efendimiz son derece seçkin ve şeref sahibi bir aileden geliyordu. Çocukluğunu ve gençliğini Mekke'de geçirdi. Orada evlendi, orada büyüdü. Resul-i Ekrem kırk yaşına kadar bu süreç içerisinde duruşuyla, davranışlarıyla, güzel ahlakı ve dürüstlüğüyle herkesin takdirini kazanmış ve herkes tarafından güvenilir Muhammed, Muhammedül Emin diye çağrılıyordu. Fakat değerli kardeşlerim, Peygamberimiz kırk yaşına girdiğinde, kendisine Allah tarafından vahiy gelmeye başladığında ve kendisi Allah'ın peygamberi olarak Mekkelilere hitap etmeye başladığında artık her şey değişmişti. Zira tevhid dini olan İslam putperestliğe karşı çıkıyor, bütün batıl beşeri sistemleri reddediyordu. Kimsesiz, zayıf ve düşkünlerin ezilmesine sessiz kalmıyor, onları esirgiyordu. Dolayısıyla birilerinin artık rahatı bozulmuştu. Ve o güne kadar güvenip takdir ettikleri, en önemli mallarını kendisine emanet ettikleri Muhammedül Emine artık büyücü, sihirbaz ve şair demeye başladılar. Onu her fırsatta öldürmeye, yok etmeye başladılar. Kendisine suikastler düzenlemeye başlamışlardı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ve beraberindeki müminlere ellerinden geldikçe eziyet ve işkenceler yapıyorlardı. Üç sene boyunca Müslümanları bir vadiye hapsediyorlardı, hapsetmişlerdi ve bütün insanların onlarla alaka ve irtibatlarını kesmişlerdi. Bütün bu işkencelere dayanamayan bazı Müslümanları Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Habeşistan'a yönlendirmişti. Onlar Habeşistan'a hicret ettiklerinde Mekke müşrikleri Habeşistan'a kadar onların peşinden gidip orada da onların rahatını bozmuşlardı. Dolayısıyla kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on üç sene boyunca peygamberlik sürecinden sonra on üç sene boyunca Mekke'de tevhid dini İslam'a davet ediyordu. Ve bu süre içerisinde Müslümanlarla birlikte her türlü işkence, hakaret ve eziyete maruz kalıyordu.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık İslam'ın Mekke'de yayılamayacağını anladığında, burada Allah'ın hükümlerini istedikleri şekilde yaşayamayacaklarını fark ettiklerinde artık hicret izni çıkmış ve Müslümanları Medine'ye hicret etmeye yönlendiriyordu. Değerli kardeşlerim, hicrete gelelim. Hicret kaçış değildir. Hicret pes etmek değildir. Hicret aslında güçlüye karşı çıkmaktır. Güçlüye karşı çıkıp haklının yanında, zayıf ama haklının yanında yer almaktır. Dünyalık namına ne varsa bütün dünyevi mal, mülk, bağ, bahçe, bütün çevrelerini terk ederek aslında bir manada dünyalığa meydan okuyorlardı Müslümanlar. Aslında Müslümanlar güçlü olan, o günün güçlüleri olan Mekke'ye, Mekkeliler'e ve Mekkelilerin sistemlerine savaş ilan edip zayıf olan ama haklı olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yer alıyorlardı ve İslam dininden hiçbir şekilde taviz vermiyorlardı. İslam'ı Allah'ın emrettiği şekilde yaşama pahasına bütün mal, mülk ve e, dünyevi imkanlarını terk ettiler ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la sadece davalarını yanlarından alarak Mekke'den Medine'ye hicret etmişlerdi. İşte aziz kardeşlerim, bugünümüze dönecek olursak, bugün maalesef onların o gün elleriyle ittikleri o mal mülke sahip olma pahasına, belki bir ev alma pahasına, belki bir araba alma pahasına bizler en büyük günah olan, bugünün zavallı Müslümanları, Kur'an-ı Kerim'e göre en büyük günah olan, Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'a savaş ilan etmenin diğer bir adı olan faize bulaşabiliyoruz değil mi? Bir ev sahibi olma pahasına, araba sahibi olma pahasına biz bunlardan maalesef taviz veriyoruz. Maalesef bugünün Müslümanları olarak güçlü ama haksızların yanında yer alabiliyoruz. Dinimizden taviz vererek, haklı ama zayıfların yanında yer alamayarak, güçlü ama haksız olan ve haksız sistemlerin yanına yer alarak dinimizden taviz veriyoruz maalesef. Evet, herkes, herkes hicreti kutluyor. Herkes tebrik ediyor. Hicret, tabii ki hicreti kutlayalım, tebrik edelim. Ama bu inançla, ama bu şuurla, ama bu bilinçle. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.